Satrançdersi.com'dan merhaba, ben Bülent Erşahin. Bu bölümde tehdit kavramını göreceğiz geniş olarak. Şah tehditleri ise önümüzdeki bölüm. Tehdit ne demek? Bir taşın rakip taşı istemesi demek. Tehdit satrançtaki dikkat boyutudur. Bir taş alış yönünde rakip bir taşı görürse tehdit etmiş oluruz. Önümüzdeki derslerde tehdit yapmayı ve tehditten kurtulmayı öğreneceğiz. Bu giriş kısmında ise kısaca tehdit örnekleriyle ve de almasıyla ilgili çalışacağız. Başlayalım. Örnekle daha iyi anlayacaksın. Hamle beyazda. Bu taşların hareketlerini hepsini öğrendik. Nasıl aldığını da biliyoruz. Nereden başlayalım? Beyaz vezirden başlayalım. En kuvvetli taşımız. Beyaz vezir hangi rakip taşı görüyor? Beyaz vezir işaretle, tehdidi kırmızı yapalım. Yol üstünde ne var? Bir at var. Çapraz giderek ise kendi fili var. Dolayısıyla bunu kırmızı çizmekten çıkartacağız. Yeşil yapalım. Çünkü kendi taşını alamaz. Bunu artık biliyoruz. Rakip taşı alabilir. Alabilecek durumdaysa da tehdit etmiş oluruz. Veziri anladık. Şimdi kaleye bakalım. Önce ekranı temizleyelim. Kenardaki kaleden başlayalım. H1'deki kaleden. Önünde kendi piyonu var. Yanında kendi şahı var. Hiçbir şeyi tehdit etmiyor. Bir de diğer kaleye bakalım. Önünde piyon var. Bu bir tehdit. Alabilecek durumda. İsterse alır. Sıra kendisinde ise alabilir. Ama hemen yanında kendi piyonu var. Alamaz. Ata bakalım. Önce tahtayı temizleyelim. C3'teki at ne alabilir? Yolu üzerinde bir kendi taşı var. Kendi taşını alamaz. Yeşil. Alabilecek taşı kırmızı yapalım. Yol üstünde dıgıdık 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 ve alabilir. Bir de rakip atı alabilir. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. 3 adım. Öbür ata bakalım. Öbür atın alacak bir şey var mı? Evet. Bir piyon var ama kendi piyonunu alamaz, tehdit etmiyor. Rakip taşı tehdit ediyor. Bir de beyaz fillere bakalım.
Atları gördük. Bir de fillere bakalım. Önce tahtayı gene temizleyelim. İki tane filimiz var. Dondurma fili tehdit yapıyor. Bir de çikolata fili var ama tehdit yapmıyor. Kendi taşlarını görüyor. Bu tehdit değil. Tehdidi anladık beyaz taşlarla. Ne alalım? Ne alalım? Ne alalım? Atla at alalım. 3 adım. Aldık. Tehdit ettiğimiz taşı aldık. Sıra kime geçti? Siyahlara. Siyahlarla alacak ne var? Gene kırmızı çizelim. Sadece bu sefer tehdit edenleri görelim. Piyon alınabilir. Başka vezirin alacak bir şey yok. Kaleye bakalım. At alabilir. Başka alacak bir şey yok. Bu kale garibim hiçbir şey alamaz. Bunda bir şey yok. Bunu sarı yapayım. Atın alacak bir şey yok. Hiç yol üstünde bir şey görünmüyor. Bakın. Bütün gideceği yerlere baktım. Kendi taşını görüyor. Filin alacak bir şey var. Kırmızı yapayım. Filin alacak bir şey daha var. Merkezde güzel yerde duruyor. Ne alalım? Oo, bir tane daha file var. Bak şurada uzun çaprazda bir fil var. Bunu alalım. Fille gittik. Çok uzaklardaki diğer fili aldık. Hamle kime geçti? Beyaza. Beyaz da gitsin mesela dıgıdık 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 piyon alabilir ama demin at oynadık. Şimdi fili oynayalım. Fil bir tehdit yapıyor bakın. Aldık. Sıra siyaha geçti. Siyah da bu fille yola devam etsin yoksa öbür fille mi oynasın bir de ya da kaleyle mi? Farklı bir taş oynayalım. Kaleyle fili alsın. Bu sefer de hamle beyazda. Beyaz ne alabilir? Mesela bir piyon alabilir. 1, 2, 3 aldı. Siyahlar fille alsın. <laughs> Hatta kötü ama vezirle almaya da bakalım. Bunu alalım. Ve bu şekilde tehdit ettiğimiz taşları alabiliyoruz. Tehdidi bulmak çok önemli. Beyazlar mesela şu an tehdit edilen taşı görüyor mu? İki kişi bunu tehdit ediyor. Başka? At tehdit ediliyor. İki kişi. Ve bu tehditle kurtulma yöntemleri de var. Önce tehdit yapmayı, sonra tehditten kurtulmayı bu bölümde öğreneceğiz. Burada kısaca tehdidin ne olduğunu ve tehdidi nasıl bulabileceğimizi çalıştık. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.